Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün bugün Hot Wheels'lerimizi tekrardan tanıtacağız. Yeni Hot Wheels'lerimiz var bildiğiniz gibi. Yeni Hot Wheels'ler aldık. O zaman sizlere kaçıncı Hot Wheels tanıtım bilmiyorum. Ama siz biliyorsunuzdur. Hadi o zaman Hot Wheels'lerimizi kıralım. Hot, heh, burada. Getirdim arkadaşlar. Bazılarını göstereceğim. Bazılarını da yirmi beş like gelirse gösterebilirim. Başlıyoruz. İlk arabamız bu. İlk arabamız bu. Bunu biliyorsanız like atın. Bilmiyorsunuz da abone olun. Yani bilmiyorsunuz, biliyor musunuz bilmiyorum. İsmi Camaro. Hangi modelmiş? Ee, iki bin on arabası arkadaşlar. iki bin on, iki bin on Camaro R dört R dört kırk yazıyor. Öyle yazıyor. Üçüncü arabamız yeni aldığımız araba. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Ses geliyorsa özür dilerim. Bir arabamız var. Özür dilerim sesler geldiği için. Bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar. Bakın böyle bir arabamız var. İs hangi ara, hangi model? İsmi arkadaşlar Plaid Red D H N dört iki bin on beş arabası yazıyor. Ve bu arabayı bilenler yazsın. Bu arabayı biliyorsunuz yazın. Tabii ki de Mercedes-Benz hangi araba? iki bin on dokuz arabası. iki bin on dokuz Mercedes-Benz iki bin on dokuz arabası. Onun bir tane dahası var bu. Bu arabayı tanıyanlar var mı? İsmi McLaren. McLaren bunun ismi. McLaren. Hangi, kaç araba? Hangi? Hangi model araba? iki bin on dört arabası arkadaşlar bunlar. Bu da iki bin on dört arabası. Başka ne var? Bu arabayı biliyorsunuz. Bilenler yazsın abi. Bilenler yazamıyor. Bilenler like atsın. Bilmeyenler abone olsun arkadaşlar. Ses geliyorsa özür dilerim dediğim gibi. M J iki bunun ismi. Hangi araba? iki bin yedi arabası. iki bin yedi arabası. Ve son arabamız ise Arkadaşlar son arabamız ise bu. İsmi de Devannakor, Dev-, Devannakor iki bin yirmi arabası. iki bin yirmi arabası. iki bin yirmi arabası arkadaşlar. O zaman tanıttım. Bunun, e, farklısını istiyorsunuz. La, o-, oynamamı istiyorsunuz bunlarla. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.